Vay be, şehrime geri geldim. Ne güzel bir şehrim var ya. Direkt bir evime gideyim de biraz kendime oturayım ya. Bak bak, kapısı da güzel bir evim var. Vay be, ne güzel bir televizyonum var ya. Bir dakika, dışarıdan bir ses geldi. Bu ne sesi ya? Kimsin? Ses ver. Çabuk ses ver çabuk.
Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere 8000 abone olduk ve arkadaşlar inşallah yakında da 10.000 abone doğru gideceğiz. Lütfen arkadaşlar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o zaman videoya devam edelim.
Hala ses çıkarmadı ya gelen kişi. Bir gidip bakayım ses çıkaran kimmiş diye. Hadi bir gidip bakalım ya. Ben de çıkayım şöyle bir gidip bakayım. Vay Sonic sensin. Hoş geldin şehrimize Sonic. Benim çocuklarım senin şehrinde. Seni çok seviyor yani. Her zaman seni severek izliyorlar. Biliyor muydun?
Ha, biliyorum fakir, herkes beni zaten severek izliyor. Eğer severek izlemeseler neden şey yapsınlar yani, beni izlesinler ve o kadar reytingim artsın değil mi yani? Bak ben bir de şehre yani geldim ki herkesi göreyim, bir sevdiklerimi göreyim diye.
Hadi gel Sonic içeri gidelim. Evim çok güzel yani. Çok beğeneceksin. Hadi gel gidelim yani. Bak burada gördüğün gibi televizyonum var.
Ne yapıyorsun fakir? Burası yani çok güzel bir şey. Keşke ben de burada kalabilseydim.
Kalabilirsin Sonic yani. Seni buradan kimse kovmuyor ki yani. İstediğin gibi kal. Ben bile hatta senin burada kalmanı karşı değilim. Tam tersine senin burada kalmanı en çok isteyen kişilerden biri benim yani. Ama sen nedense kalmıyorsun.
Harbiden mi fakir? O zaman bana bir tane dükkanla bir tane şey verebilir misin, ev?
Tabii ki Sonic. Neden vermeyeyim? Hatta gel sana bir tane dükkan vereceğim. Bir tane de ev. Ama bu bölümde olmaz yani dediğim gibi. Diğer bölümde vereceğim sana.
Tamam fakir. O zaman diğer bölümde bana bir tane ev verirsin yani o zaman.
Hadi gel biraz şehrimizi gezelim yani. Bu kadar oturmaktan bıkıldım ben de. Gel bir şehrimizi sana gösterelim. Nasıl olsa zaten burada kalacaksın daha.
Doğru diyorsun fakir, sonuçta sizin evinizde kalacağım. Pardon, sizin şehrinizde kalacağım. Yani ondan ötürü de bana bir tane ev vermeniz ve dükkan vermeniz tabii şart. Hadi bakalım şimdi bir şehre gezelim, ondan sonra geri eve geliriz.
Hadi gel beni takip et, seni şehrimizde gezdireyim. Gördüğün gibi burada çok güzel bir polis merkezimiz var. Hemen burada sana diğer bölümde vereceğim dükkan var. Üstünde de bir kat ev var. Gördüğün gibi bir sürü kat. Tabii de ben bir kat diyorum. Gel şöyle bir içini gezelim marketimizin, dükkanımızın hemen. Böyle çıkışta şöyle gösterdiğim gibi bir kapımız da var. Artık buradan çıkarsın. Burada da bir tane şeyimiz var. Zengin abimizin evi. Gördüğün gibi çok güzel bir ev değil mi yani? Ben bile bu evi çok seviyorum yani. Keşke benim olsa. Burada da bir hastanemiz var. Gördüğün gibi. Hemen şöyle bir biraz daha gidelim şehrimizi. Şöyle bir tane